Arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Haluk Bey buyurun. Vekil Bey buyurun. Başlatacağım.
Bir fotoğraf alalım.
Okay.
Evet. Hazırsak buyurun. Nurgül Hanım.
Merhaba, hoş geldin Okay.
Merhaba.
Nurgül Günaydın, Demirören Haber Ajansı, Futbol Arena aynı zamanda. Okay, bu sezon en istikrarlı performans gösteren oyuncularından bir tanesisin Trabzonspor'un. Savunma hattıyla orta sahada Trabzonspor bu sezon istikrarlı bir görüntü veriyor. Sen bunu kendi performansına bağlı olarak neye bağlıyorsun? Fiziksel hazırlığına mı, özgüvenine mi, yoksa oyun içindeki rolüne mi bağlıyorsun bu sezonki performansını?
Açıkçası tabii takım olarak öncelikle iyi bir havamız var, iyi bir oyunumuz var. Bunu oturttuk hocamızla geçen seneden itibaren. Benim kişisel olarak herhangi bir şey değişmedi. Ben her zaman yıllardır yaptığım gibi %100'ümü verip idmanlarda çalışıp saha içinde elimden geleni yapıp takıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Futbol bir takım oyunu ve dediğim gibi bütün arkadaşlarımızla beraber önce burada elimizden geleni yapıp sonra da hafta sonu maçlarda iyi bir performans sergilemeye çalışıyoruz.
Gürkan Eser, Sabah Gazetesi. Okay, uzun bir Avrupa yolculuğun oldu. Tekrar Trabzonspor'a döndün. Bu dönüş sürecinden şu ana kadar geçen zamanı ilk döneminle kıyasladığında Trabzonspor adına nelerin değiştiğini söyleyebilirsin?
Tabii benim yurt dışında olduğum dönemde bir şampiyonluk yaşandı ve şehrin bunun etkilerini şehirde görebiliyorum açıkçası. Ve bence bunun olumlu tarafları var. Takım içerisinde daha stabil bir ortam var. Kulüp içerisinde daha düzenli bir yapı olduğunu söyleyebilirim. Zirveye oynayan, yarışmanın içinde kalan bir Trabzonspor'un dinamiklerinin nasıl oluşması gerektiğini bence yönetimimiz ve hocamız gayet iyi biliyorlar. O yüzden ben olumlu yönde geliştiğini söyleyebilirim kulübün.
Ben milli takımı sormak istiyorum ilk olarak. Milli takım playoff'lara gitti. Sen de bir milli oyuncusun ama seçilme durumu bazen seçiliyor, bazen seçilmiyor. Burayla ilgili düşüncelerin nelerdir? Ayrıca takımda da kaptanlık görevi üstleniyorsun. Gençlerle iletişim sormak istiyorum. Nasıl gençler var Trabzonspor? Çünkü çok fazla genç oyuncuya yatırım yapıldı.
Evet. Milli takım konusunda tabii ki karar bizim Montella hocamızın. Bu konuda bizim tek yapabileceğimiz şey futbolcu olarak nasıl önceki günlerde olduysa dediğim gibi takımda iyi performans vermek. Bunun dışında yapabileceğimiz bir şey yok. Hocanın kararına saygı duymamız lazım. Birçok maçta görev aldım.
Zamanında bazen çağrıldım, bazen çağrılmadım. Bunu da hep saygıyla karşıladım zaten. İleride de çağrılacağım günler olacaktır. Olmasa dahi dediğim gibi benim odaklandığım tek şey saha içi ve kendi işim. Takım içindeki duruma gelirsek de dediğiniz gibi çok genç oyuncumuz var. Ben de burada açıkçası onlara elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü yurt dışında oynamış biri olarak orada başka bir ülkeden gelen birinin çektiği zorlukları da açıkçası tecrübe ettiğim için onlara adapte etmeye çalışıyoruz şehre. Bence iyi yolda olduğumuzu da düşünüyorum. Burada gördüğünüz zaman bütün genç arkadaşlarımızın yüzü gülüyor. Şehirle bütünleşme içerisindeler, içerisinde hepsi. Şehrin dinamiklerini öğreniyorlar. Yani benim açımdan bence onların buraya yüzünü gülerek gelmesi sahada performanslarına da yansıyacaktır diye düşünüyorum. Bence en önemli şey bu. Biz de burada üstümüze düşen görevi tabii ki yapıyoruz.
Evet, son sorabilirsin. Okay, tabii Süper Lig'de, Süper Lig'i nasıl değerlendiriyorsun? Trabzonspor'da zirve takibi ve yarışın içerisinde takımlar için, rakipleri için hedef anlamında nasıl bir değerlendirme yaparsın? Teşekkür ederim.
Bunu daha önce de dile getirdik. Hocamız da birçok kez dile getirdi. Yani geçen sene özellikle sıkıntılı bir süreç geçirdik. Onun üzerine bir yapılanma oldu ve yeni bir takım inşa edildi. Eski oyuncuların üzerine ve bu sene iyi başladık lige. Burada önemli olan odaklanacağımız şey saha içinde ne verdiğimiz, oyunumuz açıkçası. Bu seneki oyunumuz bize bu sene olmasa dahi önümüzdeki birkaç sene içerisinde belki de şampiyonluk yolunu açacak en önemli kilit noktalardan bir tanesi. Bu sene için zirve yarışının hep içerisinde olmak. Hocamız ilk 4 dedi. Ben de buna katılıyorum. Yani zirveden kopmamak, hep yarışan bir takım olmak ve dediğim gibi yani yarıştan kopmamak açıkçası.
Salih Saka. Hem orta sahada hem de stoperde görev yapabiliyorsun. Görev verildiği takdirde bu iki pozisyonda oynayabileceğini biliyoruz. Orta saha ve stoperde görev yapabilmek fiziksel seni ne kadar etkiliyor?
Açıkçası çok etkilemiyor çünkü daha önce birçok kez oynadım. Stoperde de görev aldım. O yüzden hani iki mevkiye de yabancılık çektiğimi söyleyemem açıkçası. O yüzden hazır hissediyorum. Hocam nerede görev verirse orada elimden geleni yapıyorum ve benim için bir sıkıntı oluşturmuyor.
Okay, ben de artık takımın, ben de söyledim, abisi önceki Günebakış Gazetesi Ebrar. Takımın abiliğini de yapan isimlerden bir tanesi. İki isim sormak istiyorum. Biri yabancı Oluayi, orta sahada. Gerçekten büyük takımlarla da adı anılmaya başladı. Bir de Trabzonspor altyapısından yetişen Salih Malkoçoğlu var. İki orta sahayı da senin hani bir abi olarak değerlendirmeni isterim. Genç yetenekler gelecek vaat ediyorlar. Sen neler söylersin?
Olaydan başlayayım. Gerçekten hani geldiği ilk günden itibaren hepimizi heyecanlandıran bir oyuncu oldu. Hepimiz onun ne kadar yetenekli, ne kadar potansiyelli bir oyuncu olduğunu biliyorduk. Maçları oynamaya başlayınca da zaten bunu herkes görmeye başladı. Tabii ki şu an milli takıma da gitti. Onun için çok büyük bir adım. Çok potansiyelli bir oyuncu tabii ki. Takıma da çok katkı sağlıyor. Tabii ki her futbolcunun olduğu gibi herkesin eksik yönleri var. O da zaten kendi eksik yönlerini biliyor ama ne kadar potansiyelli ve geleceği ne kadar parlak bir oyuncu olduğu hiçbir şey değiştirmez. Trabzonspor onun için çok önemli bir kulüp. Onun bu kariyer basamaklarında onu belki de bir yere taşıyacak olan kulüp. Hocamız da biz de ona yardım etmeye çalışıyoruz açıkçası. Çünkü sonuç olarak oyuncular iyi olduğu zaman takıma da bu olumlu yansıyor. Salih için de buranın çocuğu altyapıdan yetişmiş. Çok önemli başarı elde ettiler U19 takımında tabii. Oranın kaptanlığını yapmış karakter olarak. Çok olgun bir karakter. Tabii ki buradaki Trabzonlu oyuncuların burada birazcık daha belki sorumlulukları biraz daha fazla diğer oyunculara göre. Daha baskı altındalar belki. Bunları yönetmesi gerekiyor. Şu ana kadar belki çok forma şansı bulmasa dahi elbette bulacaktır. O ana, önemli olan o ana hazır olmak. Çünkü futbolda şans geldiği zaman hazır olmanız gerekiyor. Salih bunu yapabilecek bir oyuncu. Zaten çok çalışkan bir oyuncu, profesyonel bir oyuncu. Bunu yapabileceğine inanıyorum. Dediğim gibi tek ihtiyacı hazır olmak. Şu an ufak bir sakatlığı vardı. Onu atlattı. Atlattım mı şu an?
Salih mi?
Ha.
Koşular yapıyor.
Koşu. <laughs> Dediğim gibi onun da önü çok açık.
Evet. Başka var mı arkadaşlar? Turgay Bey siz, Haluk Bey. Yok. Bekir Bey siz. Teşekkür ediyoruz.
Ben bir soru daha sorabilir miyim sonra?
Soru mu?
Evet.
Tamam, buyurun.
Evet, tekrar Ben bir de aile hayatını sormak istiyorum. Çünkü Trabzonspor'a ilk geldiğinde hani bekar ve daha genç bir futbolcuydun. Ancak şu anda hani oğlunla bir de ikinci kızın da oluyor, çocuğun oluyor. Buradan hayırlı olsun da diyelim.
Tamam.
Artık böyle hani aile olarak da gelişiyorsun. Avrupa'da da oynamış, Trabzon'da da hem gençlik hem de aile hayatını gösteren bir oyuncu olarak Trabzon'da futbolcu olmak, aile hayatı kurmak nasıl? Şimdi transfer dönemi de yaklaşıyor. Bunlar çok fazla hani haberlere konu olan şeyler. Senden dinlemek isterim. Trabzon'daki imkanları, futbolcu olmayı, aile hayatı.
Yani açıkçası bu insanın isteğiyle alakalı olan bir şey diye düşünüyorum. Buraya bir yere adapte olmak istiyorsanız onu bir şekilde adapte oluyorsunuz. Burada bizim için bir nebze daha kolay açıkçası. Özellikle benim için daha kolaydı. Ailemin de tabii ki onlar ilk defa yaşıyorlar Trabzon'da. Onların adapte olması, şehre uyum sağlaması çok daha kolay. Ama dediğim gibi bu bir yere adapte olmak istiyorsanız burada yabancı oyuncularımızdan örnek vermek gerekirse hepsi çok açıklar ve öğrenmek istiyorlar açıkçası, işleyişi, hayatı hepsini öğrenmek istiyorlar. Bence en önemli şey bu. Ya transfer konusunda değinecek olursanız da birçok futbolcu birçok yerden gelip bir yerlere imza atıyorlar. Önemli olan ne kadar açıksınız. Trabzon bunun için çok uygun bir şehir bence. Doğasıyla, yemekleriyle, kültürüyle, futbol tutkusuyla bir futbolcunun bence bulmak isteyeceği her şey var. Yeter ki her şey açık olsun.
Okay, sen gittikten sonra Trabzonspor şampiyonluk yaşadı. Sen Trabzonspor'la o şampiyonluğu mutlaka yaşamak istiyorsun. Zorlu bir fikstür de bekliyor Trabzonspor. Süper Kupa finalleri de yarı finalde oynanacak. Türkiye Kupası başlayacak bu arada. Yoğun bir tempoya girecekler. Bu arada Trabzonspor hiç kimsenin gerçi beklemediği bir performansla zirvede yer alıyor. Şampiyonluk şansını ve bu zorlu fikstürü, önümüzde de 4 maçlık zorlu bir fikstür var. Bunları da bir değerlendirir misin?
Tabii kritik bir döneme giriyoruz lig açısından. Dediğim gibi zirvede olmak istiyoruz. Zirvede kopmamak istiyoruz. O yüzden bu maçların belirleyiciliği bizim için önemli. O yüzden burada bütün herkese ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum açıkçası, bütün oyunculara. Dediğiniz gibi sezon başında belki de ümit olarak çok fazla beklenti yoktu. Bunu bütün hem medyadan hem de taraftarlardan çok beklenti olarak çok yüksek değildi ama buradaki insanlar, hocalarımız, oyuncularımız bir şekilde bunu başardık ve seviyeyi bir yere kadar getirebildik. Tabii ki sezon uzun. Bu dönemde onlardan bir tanesi. Bir süper kupamız var. O kupayı almak istiyoruz açıkçası. Kritik bir dönem. İyi hazırlanacağız, iyi antrenman yapacağız. Hem mental hem fiziksel olarak hazır olmak lazım tabii.
Evet, teşekkür ediyorum. Fotoğraf çekecek misiniz?
Evet.
Çok pardon ya.
Okay, üçünü de alabilirim.
Okay burada.
Hallediyorum. Şu an yazıyorum şey.
Sen abi gel. Okay burada.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ya ben